Merhaba, ben N P İstanbul Beyin Hastanesi'nden uzman klinik psikolog Özgenur Taşkın. Ee, bugün sizlerle koronavirüs tehdidi altında temizlik takıntısı olan insanlar nasıl baş edecek bu durumla, takıntıları daha da şiddetlenecek mi, bunları konuşmak için beraberiz. Ee, öncelikli olarak e, koronavirüse dair kaygı, endişe normal. Bunu kabul etmeliyiz. Ee, bir miktar endişe, bir miktar kaygı olabilir. Bunlar çok normal. Kişinin hayatta kalması için gerekli olan kaygı ve endişedir aslında. Ee, bundan sonrasında şunu dikkat etmemiz gerekiyor. Bu kaygı ve endişe bizim hayatımızı ciddi anlamda etkisi altına alıyor mu? Yani kaygı ve endişeden dolayı günlük yaptığımız aktivitelerimizi belli kontroller dahilinde yapamıyor muyuz? Uykularımız bozuldu mu? İştahımız değişti mi? Ve sürekli olarak bu fikir aklımızda dönüp duruyor mu? Buna dikkat etmek çok önemli. Eğer bu durumdaysak koronavirüs ya da işte bu enfeksiyon hastalığı bizi ciddi anlamda etkiliyor demektir. Bu noktada ne yapmak lazım? Eee Bu bilgileri, haberleri mutlaka güvenilir kaynaklardan almak lazım. Ve bu haberleri sürekli takip etmek, sürekli WhatsApp gruplarından konuşmak, sürekli olarak arkadaşlarımızla bu konu hakkında konuşmak, iletişim halinde kalmak bizim anksiyetemizi tetikleyecek, tedirginliğimizi de arttıracak bir durumdur aslında. Güvenli, güvenli kaynakları takip ettikten sonra haberleri bir kenara bırakmak, o anda işimiz neyse ona odaklanmak çok daha doğru ve e, iyi olacaktır. Bu noktada tabii ki e, doktorların, Sağlık Bakanlığı'nın bahsettiği önlemleri tek tek madde madde farkında olmak ve bilinçli olmak da çok önemli olacaktır. Ee, yine de kaygımızla baş edemiyorsak ve bizi ciddi anlamda etkiliyorsa, uykularımız bozulduysa, iştahımız bozulduysa, hiçbir işlevimizi yerine getiremiyorsak mutlaka bir e, sağlık merkezinden, e, bir psikiyatrist, bir psikologdan destek almamız gerekmektedir. Herkese sağlıklı günler dilerim.